Bugün sizlerle beraber F C Mobile oynayacağız. Arkadaşlar bu sefer de Galatasaray çevirdim. İç saha takımı. Burada Fenerbahçe yapmıştım. Artık Galatasaray'ız. Ya da böyle adil olsun mu? La ne yapıyorsun Ömer ya? <laughs> Galatasaray kalacak. Kardeşimle maç yapacağız. Size kötü bir şey söyleyeceğim. Kardeşimin, yani size göre kötü değil ama bana göre kötü. Kardeşimin hesabı silindi. <laughs> Baştan başladı. Bakın göstereyim. Ya mağaza ne alaka? Oyna divotlar. Bak oynuyor şu an ama burada da Ömer gösteriyor. Şurada Ömer'e istek yolladım. Arkadaşlar eşit olmayacak ama neyse. Eşit olmayacak. Onu ben de biliyorum. Eşit olmayacak. Ben yüz üç genim. Geliştirdi ama kendini. Ben dünya klasmanına doğru gidiyorum. Şimdi Kobel, Van der Sar. Piu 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 piu. <laughs> Tekte atacağım. Brandt, Grimaldo, Odegaard, David, Zekerike, Ziki. Senin kaptanın Zikiri mi? Geliyor Zikirike. David'den oradan oraya. Grimaldo, Beckham, çok hızlı Beckham, Beckham. Beckham gidiyor, Beckham önünde Odegaard, çalımını atıyor Odegaard'a. Hoppala. <laughs> Arkadaşlar adil olmadığını ben de biliyorum. yüz üç gene karşı doksan dokuz gen. Hiç adil bir şey değil. Ama biz yapıyoruz. Mesela bu sefer de Ömer geldi ama Van der Sar çıkartacak. İzleyin. Nasıl attı lan? Benim Van der Sar yedi arkadaşlar. Şu an eşit gidiyoruz. Ben yine Beckham'la deneyeceğim. Hoppala. Türk gücü atışı. Ferdi. Oha. Çataldan aldı.
Ama öyle bir çataldan şimdi geliyor free kick. Öyle bir free kick aldı ki. Ay free kick. Öyle bir şut aldı ki. Bunu kimse almamıştır hayatında başka bir şut. İnenço, İnenço, Van der Sar bile almamıştır bak. yüz dokuzdan <laughs> at gitsin dışarı. Ömer'in faul yapmasını bekleyeceğim. Free kick'ten saplayacağım sonra. Odegaard. Odegaard'ın pası Pedri'ye. Pedri, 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 Pedri distrek. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Şimdi Kaka, Kaka. Oradan Zikiriki, Zikirike. Çüş Casillas, çüş. Şut. Ömer Dırırı. Abicim saçlara bak ya. Neyse atla atla atla. Arkadaşlar Galatasaray'ı da değiştireceğim mecbur. Karşıma yüz dokuz Fener çıkarsa o zaman bittik demektir. Yani adam bir de hıncını çıkartır bizden. O zaman yakarız, yak, yanarız. Gel lan David. David. Ömer David sana ben de David'i göstereyim mi sana? David'i göstereyim mi sana benimki? Benim David'imi göstereyim mi sana?
Gösterme.
Göstereceğim. Gidiyor David. David. Bizim David'imiz gidiyor. Bizim David o. O bizim bir David'imiz. Ya böyle bir defans yok ya. Vuruyor da vuruyor. Vuruyor da vuruyor ya. Değiştireceğim bunu. Hadi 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 top alacağım. Topu almak istiyorum. Beckham'la yardıracağım. Beckham'la yardıracağım. Beckham'la yardıracağım. Yardıramayacağım. Ferdi de böyle bakıyor. Ferdi'den Pedri. Pedri'den Beckham. Çalım. Oho biz böyle yaparsak bittik demektir ya. Andre pas ver. Pas ver Andre. Aferin Andre. Ferdi. Ferdi. Capdevila. Ne biçim bir şey bunlar ya. Neyse bir şey olur. Bir şey olur dışarı saldım ben. Ferdi David'miş. David'den topu alacağım. Hoca çıktı o, çıktı o, çıktı o Pedri. Benim David'im gidiyor. Benim David. Benim David'im gidiyor. David'im gidiyor. David'im gidiyor. David'im gidiyor. Ömer senin Kante'nin koşuş acayip. Lan vurdurun bana be. Benim David. Oo Grimaldo hareket mi yapıyorsun?
Lan pas versene. Ne bekliyorsun? Adam böyle bekliyor ya. Ömer'in David'i. Zekerike. Marquinhos. Pedri. Pedri'den bizim Kardi Kadı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu çekti. Alexander Arnold'u uçurdun. Lan kendi adamıma takıldım. Orada videodan video izlerken ona bakacağım nasıl bir şey oldu. Benim defans hattı geçilmiyor ki. Bizim David, bizim David pas verdi. Bizim David vurdu, bizim David'ler, bizim David'ler vurdu. Ya böyle bir şey olamaz ya. Hadi pas versene. Pas versene. Sana nara Alexander Arnold geldi ya.
doksan ikisi geldi can.
<laughs> doksan iki ne de diyorum. Alexander Arnold gelmiş çocuğa. Ben de Alexander Arnold açamadım lan. Bu da Beckham'dan üç olsun. De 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 de. Ya bitti işte maç ya. Ne oldu David? David ne oldu? David, David, David ne oldu David? Ağla David. Bizim David değil. Bir daha istemiyorum ben. <laughs> Başka bir şey yapacağım. Yapmam gereken bir şey var. Ey, böyle bir şeyler değiştirelim, ne yapsam? <laughs> Kardeşim bana gıcıklık yapıyor. Arkadaşlar, arkadaş şarkı açıyor ban yemem için. Ya ban diyorum da işte. Juve'yi seçeceğim. Juve, Juve, Juve. Onun yerine bunu koyuyorum. Onaylıyorum. Parlak onay. Onun yerine şunu oynuyorum. Hazımsız. Şu sarı kart yerine koyuyorum. Başka ne var? Ya gıcıklık yapıyor bana. Yapma Ömer. Gıcık mısın oğlum sen?
Şu görünüşünü değiştirelim. Van der Sar kısa giymez ki ya, uzun giyer. Tamam. Şu kıyafet. Heh, böyle olacak kaleci dediğin. Kaleci dediğin böyle dışarıda. Şu an milli kaleci yapıyorum ha. Şunu yapsam mı? Bu da yaptım. Tamam, bitti. Sayısı da bir ha. Van der Sar bu çocuk adam. Çık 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 çık. Van der Sar'ın kartı ama acayip ya. Şu beceri puanı basamıyoruz. Kime beceri puanı basabiliriz? Var mı beceri puanı isteyen? Odegaard istemiyor. Pedri hiç istemez zaten. O devam ki onunki. Çık şuradan çık. Beckham ister mi? Beceri puanı o da istemez. Kaka ister mi? O da istemez. Yine en çoğu istemez o da, değil mi? O da istemiyor. Zekerik sen ister misin? O hiç istemez. Van der Sar sen iste bari, verelim ya. Arkadaşlar Casillas unuttun diyorsanız unutmadım, yüz iki yere düşüyorum. Bakın şimdi acayip bir kadro kuracağım bak. Petkovic kaleye. Nico Williams sola. Sadio Sane sola. Marquinhos stopere. Campbell diğer stopere. S N T'ye bu. S N T'ye bu. Orta sahaya Bobby Charlton. Ort Hoşrik buraya. Başka kim oynatabilirim? Şöyle Sulay'ı şuraya. Başka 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 Ferdi'yi kaldırıp kimi koyabilirim onun yerine? Ya ne yapıyorum? Oyun artık Allah, Ferdi'yi koruyacağım ben. Ferdi'yi daha çok seviyorum ben. Neyi anlamıyorsun Ferdi? Bak. O da istemiyor. Sol bak. Görev yapalım. Görev görev görev. İki tane varmış. Alalım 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 alalım. Günlük görevler tamamlandı. Görev tamamlayacağım. Bir sürü bir sürü bir sürü tamamlayacağım.
Arkadaşlar bu kaleme bir tane şey çekmek istiyorum. Nerede? Ee, nereden alıyor? Ee, futbol merkezi. Şuraya gir. Totti. Nerede o? Şu Ederson'u kaleye çekmek istiyorum ben. Diğerleri umurumda değil zaten. doksan dokuzun altı çünkü. Yani yüzün altı. Juventus, Juventus, tus, tus. İki tane şeyden açalım uzatmalar. Başka bir şey açam. Başka bir şey açamayacağım için. Kardeşim de burada eski takımındaki yüz yedi Nico'yu özlemiş. Atletik Bilbao Real Madrid maçı yapıyor. Şunları açıp bitireceğim arkadaşlar. Ne bakıyorsun abi? Chicken, Chicken. Güzel seçim. Burada Mascherano da gelebilir. Hadi. Hadi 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 hadi. Yaşin. Yaşin, Yaşin. Son, evet, son hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Mamardashvili. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizlerle beraber bugün bu kadardı. Diğerki videomuzda görüşmek üzere. Abone ve olmayı